Pamukçu'da bulunan Akpınar Restorant'ta verilen iftar yemeğine başta Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ramazan Demir olmak üzere çok sayıda basın mensubu katıldı. Yenen yemeğin ardından yapılan dua sonrasında Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ramazan Demir bir konuşma yaparak Vali Yılmaz Arslan'a onur üyeliği beratı ve Başbakan Tayyip Erdoğan'la çekilen bir fotoğrafını verdi.
Üzülüyoruz aslında Sayın Valimiz Balıkesir'den gidiyor diye ama bir taraftan da seviniyoruz. Ben Sayın Valimizin bahtının çok açık olduğuna inanıyorum. Balıkesir için çok büyük bir kazanç idi. Ve yönetim kurulumuz şöyle bir karar aldı. Biz bunu herkese vermeyiz. Gerçekten kendisi iyi bir gazeteci dostuydu. Biz de yönetim kurulu olarak kendisini cemiyetimizin onursal üyelik beratını verme kararı aldık. Ben şimdi sizlerin huzurunda Sayın Valimize onu takdim etmek istiyorum.
Az geç çıkın arkadaşlar. Sayın Valim.
Sayın Valim.
Sayın Valim.
Bu taraftayız efendim.
De montaj yaptınız ama Gazeteciler Cemiyeti'ni sürekli hatırlaması için şöyle bir fotoğrafı bize armağan olarak vermek istiyorum.
Teşekkür ederim. Ramazan abi.
Vali Yılmaz Arslan da 3 yıllık süre içerisinde basınla çok uyumlu bir çalışma sergilediklerini belirterek şunları söyledi.
Değerli arkadaşlar, tabii Balıkesir gerçekten benim hayatımda unutulmaz izler bırakan bir ildir. Her şeyden önce Balıkesir'de bir evlat sahibi oldum. Bu önemli bir şeydir benim açımdan, benim ailem açısından. Sonuçta bizim ailemizde de Balıkesirli bir kişi var şu anda. Bu önemli, hayatımdaki önemli değişikliklerden bir tanesi. Yine burada gerçekten başta basın mensupları olmak üzere çok iyi dostlarımız, arkadaşlarımız oldu. Hakikaten birbirimizi incitmeden, kırmadan ama herkes de kendi görevinin bilincinde olarak bir dönem geçirdik. Hepinizin hem Ramazan, mübarek Ramazan ayını hem de yaklaşan Ramazan bayramını tebrik ediyorum, kutluyorum. İnşallah hepimiz ailemizde, çocuklarımızla, eşimizle, dostumuzla sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yaşam süreriz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.